Evet, Cursor ile 24 saat uyku nedir bilmeden bir web uygulaması yapacağım arkadaşlar, gözünüzün önünde. Nasıl bir uygulama olacak diyorsunuz? Öyle böyle değil, birazdan göreceksiniz zaten. Ama ondan önce şunu açıklayayım. Ya da 7 ay önce falan bir şey oldu, tamam mı? 7 ay falan önce. Olay şuydu bak. Bir yazılımcıya gittim, ödeme yaptım. Bana kullandığım ve ücret ödediğim bir yazılımı özel olarak kodlamasını istedim. Tam 20 bin lira ödedim bu arkadaşa, yazılımcıya. Bir hafta geçti, ortaya şöyle bir şey çıktı. 2 ay boyunca sürekli oyalandım. Bugün çıktı, şu oldu, bu eksikti falan da filan da. Sonra çıldırdım. Çıldırdım ve dedim ki kalsın kardeşim. O zamanlar bayağı yoğun olduğu için tabii hani bu uygulamayı kendim yapmaktansa bir yazılımcıya devretmiştim. Ama bugünlerde biraz boş vaktim de varken değerlendireyim diyorum. Bu projede birazdan göreceksiniz semantik kodlama prensiplerini kullanacağım. 24 saatte projenin hani ne kadarını tamamlarım, ne kadarını tamamlayamam onu bilmiyorum. Uyumadan gittiği yere kadar gideceğiz bakalım. Projeye başlamadan önce yapay zeka çağında kodlamanın biraz daha derinlerine inmek ve işinize yarayacak bazı ipuçları da vermek istiyorum sevgili ve değerli dostlar. Yazılımcı olalım ya da olmayalım, yazılım kodlamak mevcut işimize katkı sağlar diyebilir miyiz? Kuşkusuz ve şüphesiz evet. Binlerce kere evet. Çünkü ben böyle başladım serüvene. Kendi yardımcı araçlarımı geliştirmek için yazılım kodlayayım dedim. Olay öyle bir noktaya vardı ki artık kendim için, sadece kendim için kodlar yapmaktan, yazılımlar üretmekten SaaS yani web uygulamaları kodlamaya başladım bundan bir sene falan önce. Hatta bunlardan bir tanesini örnek vereyim. Aylık 2000 dolar getiren şöyle bir otomasyon kurmuştum. O dönemler hatta bak şunu da söyleyeyim. Ulaştırma Bakanlığımıza bağlı uydu ve haberleşme birimi olan TürkSat. Onlar da satın almıştı benden. İşbirliğimiz vardı yani. Düşünün o zamanlar Cursor falan bile kullanmıyorum. ChatGPT'den öyle chat'inden alıp copy paste yaparak geliştiriyordum o zamanlar proje. Alıp kodları copy paste yaparak nasıl geliştirdin böyle bir proje diye sorabilirsiniz.
Tabii sorabilirsin. Sorun. Sorun. Sorun meraktandır.
Cevap yine semantik kodlamada gizli. Yani bu semantik kodlamayı bildiğinizde önünüze uçsuz bucaksız kapılar açılıyor. Zaten göreceksiniz. Videonun devamında da bunu açıklayacağım. Ve şunu anlayacaksınız. Bu semantik kodlama prensiplerini kolay olduğunu anlayacaksınız ve derhal kullanmanız gerektiğini gösteren bazı ipuçlarını alacaksınız birazdan. Şimdi yapmak istediğim proje bu, tamam mı? Bak, Pomodoro denilen bir teknik var arkadaşlar. Görevlerinizi zamanlara bölün. Hani zaman aralıklarına, molalara bölün. Böyle daha iyi organize edersiniz falan gibi bir şey var. 2 yıldır ödeme yaptığım araç zaten bu size gösterdiğim. Bunu yapacağız, tamam mı? Üstte Pomodoro timer var ve aşağıda da bir görev yönetim bölümü var. Bunlar birbiriyle senkronize bir şekilde ilerliyor.
Ve kullanıcıların verilerini tutmak için bir depolama mekanizması geliştirmemiz lazım. Kullanıcının giriş yapabilmesi gereken alanlar var. Yani backend tarafı var bu işin. Kapsamı biraz geniş. Görünüşü basit gibi gelebilir ki öyle gerçekten. Çünkü bunu kodlayan arkadaş, geliştirici arkadaş Yuya Uzu adında bir Japon kökenli bir arkadaşımız. Kendisini böyle çok yakından stalkladığım için biliyorum. O da işte Budist kitapları falan okuyor. Yani minimalizme, böyle fazlalıkları törpülemeye çok takıntılı biri. Ve ben de seviyorum açıkçası böyle basit hani mikro SaaS diyebileceğimiz tek amaca hizmet eden uygulamaların geliştirilmesini, bunun UI tasarım tarafının basit tutulması falan. Neyse, semantik kodlamanın ilk adımına girişimizi yapıyoruz. Planla, kodla, organize et. Bu aralar proje planlamasına SONNET 3.7 Thinking'i kullanmaya başladım ve DeepSeek R1'i beraber kullanıyorum diyebilirim. Ve kodlamada da çoğunlukla %90 küsüratı var orada, dikkat edin. SONNET 3.7'yi kullanmaya başladım. Organizasyonda ise Gemini Flash 2.0'ı kullanıyorum diyebilirim. Sırasıyla bunları kullanacağız Cursor'da. İlk önce frontend dediğimiz kısımdan başlayacağız. Yani basitçe bir uygulamanın vücudu, iskeleti olan kısımdır frontend. Yani tasarımıdır. Yani bir de işte görünür olan kısım. Bir de backend var. Bu da yazılımın aklı ve beynidir diyebiliriz yani. Öyle düşünebiliriz. Yani arkada işlemler yapılırken kullanıcı backend'i görmez. Sadece kendisine yansıtılan sonuçları görür. Önce tasarım ortaya çıkartmak lazımdır. Sonra buna işlevsellik kazandırmak kolaydır arkadaşlar. Hadi o zaman ne yapıyoruz? Artıkın planlamamızı yapalım. Hemen ChatGPT'ye geliyorum. Ekran görüntüsünü yapıştırıp proje hakkında detay veriyorum. Bana bu ekranda ne gördüğünü de açıklamasını istiyorum. Yani ben bunu Cursor'a gideceğim, vereceğim bilgileri ama öncesinde bana bunu şey açıklasın, ChatGPT açıklasın. Ben teker teker yazmayayım. Tamamdır, bunu alıyorum, kopyalıyorum. Sonra sırasıyla tasarım yapan kodlama zekalarına geliyorum. Ve istediğim tasarım hangisi yapacak bakalım. Bu arada not, güzel bir not. Ben tasarımlarımı hep Tailwind CSS ile yaptırıyorum. Size de bunu önerebilirim. Yani Tailwind CSS'i öneririm arkadaşlar ben. Ve en iyisini sona sakladım. Bunu bilen çok azdır, nadirdir. Ready diyelim, böyle bir aracımız var. Gelelim buna, işlemlerimizi devam ettirelim. Hadi kardeşim, benim yüzümü kara çıkartma. Evet, güzel yapıyorsun. Aynen öyle. Bak şimdi Bolt'a molta bak. V0'a bak, Lovable'a bak. Diğerleriyle karşılaştırınca bak nasıl ortalamış, büyüklüğünü, orantısını, renginin tonuna kadar neredeyse birebir aynısını yapmış diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Diğerleri arkadaşlar bunun yanında tırt kalıyor artık.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bu tasarım kodlarını alıp Cursor'a geliyorum arkadaşlar. Projenin işlevselliğini bu tasarım üzerinden planlatacağım Cursor'a şimdi. Proje planlaması derken PRD'den bahsediyoruz. PRD deniliyor buna. Yani ürün gereksinimleri dokümanı. Cursor'a diyorum ki bu tasarıma uygun olarak şunları yapmak istiyorum. Bana bu proje için bir PRD doküman hazırla.
Bunun için DeepSeek R1'i kullanıyorum. DeepSeek R1 bizim için bir PRD dosyası hazırlıyor, doküman hazırlıyor. Tamam, şimdi PRD dosyamıza bir bakalım. Burada WordPress projesi olduğunu belirttiğim için bulunuyor tabii PRD'de de. Çünkü WordPress sayesinde hazır backend'iniz oluyor arkadaşlar. Backend biraz karmaşık olduğu için kodlama bilmeyen arkadaşlar burada çok zorluk yaşıyor. Ben çevremde hani bunu kodlama bilmeden yapay zekalarla mücadele edenleri gördüğümde backend tarafında zorluk yaşadıklarını görüyorum, gözlemliyorum hep. Bu arkadaşların izlediği videolar veya duyduğu kişiler, adamlar zaten 20 yıllık yazılımcılar. Aç diyor React'i, tak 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 böyle git diyor ama o işler öyle olmuyor işte. Backend tarafında kodlama bilmediğinde yapacakların biraz kısıtlı kalıyor falan filan. Buna gerek yok, lüzumsuz. Bu açıdan en iyisi WordPress'tir. Hani başlangıç seviyesinde ne derler, starter pack, başlangıç paketi olarak neyle ilerlemem lazım derseniz en temiz yol WordPress'te başlamaktır. Detaylarına daha sonradan geliriz. Neyse. Tailwind, WordPress 2025, Local Storage, Pomodoro zamanlayıcı ve görev yönetimi gibi gibi pek çok proje gereksinimi bulunuyor burada. Hazırlanmış güzel bir şekilde süper karşımızda. Bu bizim ve tabi yapay zekanın arkadaşlar yol haritası olacak. Semantik kodlama bu aşamada der ki PRD dosyana yapıldı ve yapılacak başlıkları ekle. Şimdi PRD dosyasına kontrol listesi eklemek için Gemini 2.flash kullanıyorum ben arkadaşlar. Bu harbiden fena hızlı yapıyor işlemleri. Tabii çok karmaşık işlerinizi yaptırmayın buna. Şimdilik yani o konuda çok iyi sayılmaz, onu da söyleyeyim. Ama özellikle çok satırlı böyle angarya işleri falan diğerlerinin yapamadığı kadar hızlı ve komplece yapıyor. Hani input token'ı falan geniş ya bunun.
Anladın mı?
Şimdilik ne yaptık bir özetleyelim. Şimdi arkadaşlar PRD'yi hazırladık ya, yani daha doğrusu yapay zeka hazırlattık. Buradan istediklerimizi tutacağız, geri kalanı kaldıracağız. Bakıyorum verinin gereken içeri, buna gerek yok. Bunu kaldıralım. WordPress 6.5 tema kod yapısı, evet. WordPress bloklarını özelleştirme, tema ayarlarından temaların stillerini, buna da gerek yok. Temayı özelleştirmeye gerek yok. <clears throat> Kodlarla yapacağım zaten. Şimdi bu yapıldı kısmında yazanlar örnek olarak oluşturulduğu için bir şablon olarak bunlar aslında yapılmadı. Bunları alıyoruz, yapılacaklara ekliyoruz. Yapılacaklara eklediğimiz vakit şimdi şu üçünü kopyalayalım. Kopyaladım ve diyorum ki bu 3 görevi yaparak başla. Bitirdiklerine check at ve yanına tamamlandı yaz. Buradan agent modunu seçiyorum. Dosya yapımızın kurulması gerekiyor. Şu an temelleri atmamız gerekiyor. O zaman submit'e basıyorum arkadaşlar. Tamamladıklarını check atıyor. Artık bundan sonra bunların tamamlandığını hem ben biliyorum hem de yapay zekamız biliyor. Geriye doğru işlem yapmıyor artık PRD MD dosyamızı görerek. Bu semantik kodlamaların en kritik noktalarından biridir. Şimdi uygulamamıza geldiğimiz vakit şöyle bir şey yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Buradan alıyorum. Tasarımı bu kodlara bakarak birebir uyarla diyorum ve kodlarımı veriyorum. Şimdi bunları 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 yaptım diyor. Sitemize bir bakalım. Baktığımız zaman şöyle biraz geri çıkayım. Bu tasarımın aynısını giydirmiş oldu. Şu an istediğimiz taslak oldu. İkinci etapta bunlara işlevsellik ekleme kısmı var. Şimdi PRD'mize geleceğiz, bakacağız. Ne diyor PRD'mizde? Zaten bir sonraki görevimiz Pomodoro zamanlayıcısının bileşeninin geliştirilmesi. Tamam, süper. Şimdi PRD'de bu adımı tamamlayalım.
Üstteki zamanlayıcı çalışsın. Görevleri adımlara böldüğünüzde ve böyle adım adım ilerlediğinizde o zaman semantik kodlamanın prensiplerinden birine uyuyorsunuz ve bu şekilde hem kolay geliştiriyorsunuz projenizi hem de daha kısa zamanda daha hızlı geliştiriyorsunuz. Çünkü öbür türlü sen bir şey söylüyorsun bu tarafa, yapıyor, daha sonra tekrar aynısını yapmaya çalışıyor veya kodları bozuyor, neyi yapıp neyi yapmayacağını bilmiyor. Yani senin kafandan geçenle onun anladığı bir olmuyor. Baktığımız zaman ne diyor? Bunları bunları yaptım, zamanlayıcıyı şöyle yaptım. Tamam, accept oluyorum. Geliyorum, tekrardan kontrol ediyorum. Sayfayı bir yenileyim. Start'a bastığımda çalışacak mı? Evet, zamanlayıcımız çalıştı arkadaşlar. Şöyle bir alkışı hak ediyor. Yani bu ne amaca yarayacak? Tekrardan söyleyeyim. Ben bu görevi tıkladığımda, seçtiğimde veya bunu tıkladığımda bu görev boyunca burada belirlediğim dakika kaçsa o kadar üzerinde çalışacağım demektir. Süre bittiğinde de buradan molaya atlayacak. 5 dakikalık mola verdirecek bana. Bunlardan 3 defa veya 4 defa yaparsam tekrar tekrar 5'er dakikalık molalarla bir tane de uzun mola verdirecek bana. Bunun dışında görevleri düzenleme şeyi var, menüsü var. Bunu yapmamız lazım. Bazı tasarımsal iyileştirmeler yapacağım şimdi karşınızda.
A few moments later.
Evet, yaklaşık bir saate yakın 35-40 dakikadır arkadaşlar uğraşıyorum ve nihayetinde tasarım olarak da çok benzer bir noktaya yaklaştık diye düşünüyorum. Bu arada ben şurayı şöyle yaptım. Burası mesela açık renk ya. Ben dedim bunu koyu renk olsun. Ben böyle kendi tarzımı konuşturayım dedim. Sonuçta birebir aynısını yapmayacağız ya. Klonluyoruz evet ama biraz da kendi dokunuşlarımızı katalım dedim. Bununla da kalmadım. Şuradaki menülerimizi yaptım. Görev ekleme kısmı yaptım. Test diyelim. Save butonuna bastık mı ekleniyor. Bir tek şunu taşıma yok. Şuradaki gibi taşımayı yapmam lazım. Bak şuraya tıkladım mı ne oluyor? Düzenleme alanına geliyorsun. Add node ve add project var. Yani buna bir proje ekleme muhabbeti var. Onu daha yapmadım ama add node yaptım. Ne habersin diyelim, bak göreceksin şimdi. Hop, buraya tam olarak o notumuz eklendi. Şunları seçtim ya. Finish task dediğimde o finish olanlar, yani tamamlanan görevleri kaldırıyorsun. Listeyi temizliyor bu şekilde. Hop gitti. Şu an sayfayı yenilediğimde ekli olan görevlerin, bak bir tane daha ekleyeyim. Şu an refresh atıyorum. Gördün mü? Ekli olan görevler burada kalıcı olarak bulunuyor. Yani create, görev ekleme, read, okuma, görevleri çağırma. Ayrıca update, güncellemeyi koyduk ve delete, silme işlemimiz de gayet çalışıyor arkadaşlar. Falan böyle adım adım işleyerek tamamlayacağız arkadaşlar. Projede mesela task bölümü için bir JavaScript bölümü var. Bak bu bayağı uzadı. 500 satıra geldi. Bunları dosyalara bölmen gerekir çünkü bir işlem yapmak, generate etmek istediğinde kodların daha kolay okunabilirliği açısından. Şimdi bunu nasıl dosyalara böleceğiz, nasıl organize edeceğiz dediğimiz vakit birkaç yöntem var, ben birini göstereyim. Tüm kodları seçtim. Command L tuşuna bastım. Yani chat moduna geldim. Bakın gördüğünüz gibi cursor yenilendi, güncelleme de geldi biz daha üstünde çalışırken. Burada ask, yani soru sorma modundayız. Bu soru sorma modundayken diyeceğim ki bu kodlar içinde başka dosyalara bölünebilecek hangi fonksiyonlar var? Şimdi organizasyon öncesi de Aslında ne yapıyorum burada? Planlama yapıyorum yine. İlk önce planımı alacağım. Sonra bunu kodlayacağım. Sonra tekrardan organize. Yani bu bir döngü, bir circle, çember olarak düşünün arkadaşlar. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Planla, kodla, organize et. Yani organize etme aşamasının içindeyiz ama organize ederken bile bir planlama çıkartıyoruz önce. Bu planlamayı DeepSeek R1 ile çıkartacağım. Şu dosyaları diyor bölebilirsin diyor. Helpers, API servisleri, özel hooklar, konfigürasyonlar, UI bileşenleri. O zaman birincisinden başlıyorum. Bak, planı aldım. Buradan yeni bir chat paneli açıyorum. Bu chat panelinde de geliyorum, Gemini Flash 2.0'ı seçiyorum. Diyorum ki task.js dosyamdaki şu kodları helpers.js dosyasına bölmesini istiyorum. Bu arada bunu hangi modda çalıştıracağım? Edit modunda çalıştıracağım arkadaşlar. Şimdi bir send tuşumuza nazikçe basalım. Bizim için bir helpers dosyası oluşturuyor. Ardından bakın şimdi. Oluşturdu ve test.js dosyasının içerisinden bu helpers'ı kaldırdı. Bu kodları kaldırdı. Sadece buradan import etti. Gördünüz mü? Bu şekilde ne yapıyorum? Bunları accept all dediğim zaman artık bir helpers dosyam var ve bu dosyamın içinde test.js'in içerisinde bulunan bazı fonksiyonlar yer alıyor. Bunları böyle parçalara bölmemiz gerekiyor. Çünkü niye? İlerleyen vakitte helpers ile alakalı veya özel hooklarla alakalı veya API servisleriyle alakalı işlem yapmamız gerektiğinde sadece bu dosyalar özelinde, bu dosyalar içinde işlem yapıp çok daha rahat, çok daha kolay ve hızlı bir şekilde yapacağız. Ve sağlam bir şekilde yapacağız. Bu şekilde dosyaları böleceğim. Bu işlemi tamamlamış olacağız. Yani bir semantik kodlama döngümüzü tamamladık. Planladık, kodladık, dosyalarımızı oluşturduk, içerisine kodlar ekledik ve bazı işlevleri ekledik. Aynı zamanda burada neyi gördünüz? Organizasyon yaparken de organizasyon öncesinde planlama yaptık. Yani bunlar iç içe çember olarak birbirini tetikleyen eylemler. Yani planla, kodla ve organize edi hep bu şekilde kullanacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra gelelim bir web uygulamamıza. Çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim. Görev ekleye basıyorum, çalışmıyor. Yani aslında yaptığımız işlem bir sorun çıkarttı. Bu sorunu da nereden tespit edeceğim? Sağ tıkladım, inceleye bastım. Yani Developer Tools'a, geliştirici araçlarına geliyorum. Web tarayıcılarının böyle bir aracı vardır. Burada bak bir hatanın olduğunu gösteriyor. Ama burada panik yapmayın. Yani göreve ekle butonuna bastın, çalışmadı. Bunu böyle kopyalıyorsun. Test.js diyor ya. Kopyaladım. Dosya ismiyle beraber kopyaladım. Şimdi geleceğim aracıma ve diyeceğim ki bak şimdi en son yaptığın işlemden sonra işlemde bu hata var konsolda diyorum. Bunu veriyorum. Bu noktada o zaman hemen bir parantez daha açalım. Kodlama yaparken devam ettiğiniz süreçte bazı hatalar vermiş gibi olacak. Bu durumda şunu yapmamanız gerekir. Hemen işlemi geri almamanız gerekir. Önce bu çıkan hatanın üstüne birkaç adım gitmek gerekir. Bak şimdi ben burada cevabı vereyim. 33 tane kod eklemiş, 25 tane çıkartmış. Accept all diyorum. Sayfayı yenilediğimde bir hata daha verdiğini gösteriyor. Evet, tıkladığımızda butonumuz yine çalışmıyor. Bunu da veriyorum ve anlaşıldı diyor. Sorun şundan şundan kaynaklanıyormuş diyor. Yani az önce bir taşıma işlemi yaptık ama fonksiyonlar tam anlamıyla bütün kodları taşınmadı veya taşındığı yerden sonra gerektiği yerde çağrılmadı. Bu yüzden bu olayın üstüne gideceksiniz. Hemen geri almayacaksınız. Fakat ve fakat bak işte burada ince bir trik bilgi geliyor. Sen bunu devam ettirdin ettirdin böyle 10 tane Belki burada prompt verdin ve bu promptların neticesinde hala çözülmedi mi? Üzerine gidip birkaç daha prompt daha verip çözebilirsin. 15. promptta çözebilirsin belki ama sakın ve sakın, kesinlikle ve sakınlıkla öyle yapma. Ne yap biliyor musun? 10 promptta çözülmeyen şey context anlamında da bayağı token gitmiş demektir ve bağlam artık farklı bir yöne doğru evrilmiş demektir. Geleceksin en yukarıya, burada restore yapacaksın. Restore checkpoint, yani başladığın noktaya geri döneceksin. Oradan yeniden çözmeye başlayacaksın farklı bir şekilde. Çünkü bunların biliyorsunuz yapay zekalar, yani LLM'ler her zaman her promptta aynı çıktığı vermiyorlar. Yani tutarlılıkları yok. O döngüde ilerlediğinde sonuca ulaşamadıysan geriye gelmen lazım. Önce geri gitmen lazım. Restore yapman lazım. Yeniden başlaman lazım. Restore yapmadan üzerine gidip çözdüğünde evet çözülmüş gibi oluyor ama aynı zamanda da çözülmemiş oluyor. Şöyle çözülmemiş oluyor. Birçok yere fazladan kod eklemiş oluyorsun. Spagetti kod yapmış oluyorsun. Boilerplate, yani şişiriyorsun kodlarını. O yüzden geriye gitmen gerekiyor. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Çok ileri seviye yazılımcılar bile bu hataya düşebiliyor. Siz bu hataya düşmeyin. Accept all diyorum. Sayfayı yeniledim ve hatanın gittiğini gördünüz mü? Yani iki tane prompt verdikten sonra düzeldi. Ben hata ilk çıktığında geri alsaydım ne olacaktı? O zaman önceki yaptığım fonksiyon taşıma işlemini yarım bırakmış olacaktım. Fonksiyon taşıma işlemi aslında başarılı oldu. Yine de bazı yerlerde bazı değişiklikler, bağımlılıkların yeniden, dosya yollarının yeniden belirtilmesi gerekiyordu. İki prompt üstüne gittim, çözüldü. Şimdi bu kısmı da gördüğümüze göre bir semantik kodlama döngümüzün nasıl tamamlandığını biliyorsunuz. Bu tüyoları alın, cebinize koyun şimdilik. Böyle ayarlayayım. Evet arkadaşlar, projeyi nihai aşamaya getirdiğimi söyleyebilirim. Devam edecektim. Aslında birçok yerde yaptım. Tamamlayabilirdim. Bu Sonnet 3.7 Cursor'un güncellemesi gördüğünüz üzere tam videodayken geldi. Tam o zamanı buldu ve biraz da benim çalışmamı engelledi. Çünkü niye diyeceksiniz? Az önceki kayıtta da gösterdim. Bir işlem yapmaya çalışana kadar high load, my load, bir sürü sınırlandırmalar, engellemeler, zaman aşımlarına uğradım. Bu da şu an Sonnet 3.7'nin yeni çıkmasından ötürü olan bir sorun olması gerekir. Fakat ve fakat şöyle baktığımız zaman projeyi dosyalara böldüğümü görüyorsunuz. Kodları hep dosyalara böldüm. Yeni özellikler ekledim. Yeni kod dosyalarımız var. Bu projeyi MVP olarak tamamladığımı gösteren adımları görüyorsunuz arkadaşlar. Projede neler yaptım? Birinci olarak şunu bir 25 dakikadan 6 saniye indirdim ki test edebilmek için. Yani mesela çalıştırayım, bak bu arada tıklama sesi de gelecek. Tıklıyorsun, geriye doğru sayıyor. Bak hiçbir şey yapmıyorum, ben ellemiyorum. Kısa molaya geçecek. Hadi bakalım. Tak. Kısa molaya geçti ve ne yaptı buradaki task'i? Kendiliğinden check attı, üstünü çizdi. Bunu 4 kere tekrar ettiğinde arkadaşlar kısa molaya değil de Pomodoro'dan direkt uzun molaya atlıyor. Yani bu da 15 dakikalık mola olacak. Bu 5 dakikalık molaydı. Görev ekleme alanlarımızda proje ekleme kısmını yaptım. Bak burayı da göstereceğim. Burada mesela ne haber dediğim vakit, gerçi isim yazalım buraya. Test yazalım. Şöyle proje eklemiş oluyor. Normalde bizim onun dışında şunu yaptım. Bak Sonnet 3.7'nin bana en güzel faydası şu oldu. 3.5'te çalışırken şu taşıma işlemlerini jQuery ile yaptırıyordum. Taşıma işlemini yaparken böyle kasmalar, donmalar oluyordu. Ama Sonnet 3.7 şöyle bir şey yaptı. Bunu HTML5 ile yaptırdı ve çok akışkan bir şey oldu. Bak taşıyorum, hop buraya geldi. Hop buraya geldi. Süper bir şekil oldu. Bu arada bak bu butonu da değiştirdim. Bu buton <laughs> diğeri gibi start stop butonu değil de böyle play Stop butonuna çevirdim ve bastığımda etrafı karartma değil de bulanıklaştırma yaptım. Görev uzunluğunu arttırma butonları yaptım. Burada mesela ben bu görevi diyelim ki 3 tane 25 dakika olarak çalışacağım diye bir kitap okuyacağım diye düşünelim. Projemi ekliyorum. Kitap okuma projesi. Bak burayı da göstereyim bu arada. 58. sayfadan devam ediyorum diyelim. Tam yazamadık ama neyse. Ne oldu? Bak bu şekilde oldu. Biraz stiller de verdim. Bu şekilde bu taraf tamamlandı. Burada şurayı dinamik olarak yaptım. Şu an iki görev var. Görevleri buradaki süreyi alıp hesaplıyor ve bitiş zamanını sana söylüyor. Ayrıca şöyle aşağıda bu aracın nasıl kullanılacağını gösteren, anlatan bir kısım yaptım. Bu hem SEO için iyi, Google sıralamaları için iyi, hem de kullanıcılar buraya geldiğinde nasıl kullanacağını bilmesi açısından iyi. Onun dışında kullanıcı girişleri yaptım. Bak şimdi onu da sana göstereyim. Olmuş bir kullanıcı geldiğinde şurada giriş yap butonu çıkacak. Burada kullanıcı girişi alanı var. Kayıt olma alanı var. Ondan sonra şifre sıfırlama alanı var. E-posta ile şifre sıfırlama. Bunları ayarladım. Ondan sonra istatistikler sayfasını ayarladım tasarım olarak. Buraya verilerin çekilmesi lazım. Ondan sonra ayarlar sayfamız var. Görevinde olduğunda alarmla ilgili ayarlar. Burada da renk temaları eklenecek. Backend tarafında bunların zeminini hazırladım. Baktığımız zaman böyle bu şekilde gelişti. Projeyi ben 24 saat olarak planlamıştım ama gördünüz bırakmıyor beni Sonnet. Kod yazdırmıyor. Aşırı derecede bir yoğunluk var serverlarında büyük ihtimalle. Yaklaşık olarak 16 saat falan geçti diyebilirim ben projeye başladığımdan bu yana. Bu süre içinde spora gittim, kitap okudum, yemek, yani gündelik hayatımı, işlevlerimi tamamlarken bunu da arada yapmış ve tamamlamış oldum sayılır daha doğrusu. Sonnet 3.7 böyle tam oturduğunda üzerinde böyle bir 2 saat daha çalışıp bunu MVP olarak yayınlayabilirim. Bir domain alırım, bunu yayınlarım. Hatta ücretsiz olarak yayınlarım. Bak şurada hesabım kısmına girmeyi unuttuk. Bak hesabım kısmını da yaptım. Burada şifre değiştirme alanı, burada abonelik kısmı, pro abonelik falan, faturalar kısmı olacak. Destek kısmında nasıl kullanılacağını ve iletişime geç bölümleri olacak. Abonelikte şu an ücretli olarak gösteriyor. Yani WordPress'i zaten kullanmayı sevmemin sebeplerinden biri de bu altyapıyı. Ödeme altyapısı entegrasyonu otomatik olarak içerisinde var. Bu uygulama için ücret almayı düşündüğümden değil, ben bunu ücretsiz olarak yayınlayacağım. Çünkü benim hayatıma çok katkısı oldu. Hayatımı düzenlemek ve planlama açısından 2 yıldır kullanıyorum demiştim arkadaşlar. Ücretsiz olarak yayınlarım ama mesela işte örnek olsun diye koymuşum. Abonelik sistemi olduğunda bak böyle bir abonelik sistemi olacak. Yani kullanıcı bir SaaS web uygulamasına SaaS olarak ödeme yapacak. Sonnet 3.7'yi test ettim, denedim, güzel ilerliyor. Görev konteksini, bağlamını bayağı genişletmişler. Bayağı uzun görevleri yapabiliyor, parçalara bölüyor, kaldığı yerden devam edebiliyor. Şu an server sorunu var. Server yoğunluğu olduğu için. Yoksa bunun gerçekten 2 saatlik, 3 saatlik belki en fazla vakti kalmıştı. Şunu göstermek istedim. Semantik kodlamayı uyguladığınızda bak bu yaptığımız web uygulaması bir kazanç getiren bir uygulama. Bunu kuruyorsun, para kazanmasını açıyorsun ve artık gelen kullanıcılar burada bu özellikleri tabii ücretsiz kullanacaklar, şey yapacaklar ama sen ekstra özellikler eklemek istediğinde, istatistiklerini takip etmek isteyen biri olur. Mesela ben hangi projeye ne kadar vakit ayırıyorum falan gibi pro özellikler için ücret alabilmeni sağlayan bir WordPress avantajından bahsettik. Semantik kodlamayla işleri ne kadar hızlı ve kolay ilerlettiğimizi gösterdik. Planla, kodla, organize et. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bu videoda aktarabileceğim en temel noktalardan biri burasıydı. Kodları dosyalara bölmeyi gördük. Bu detaylar da işinize yarar. Evet, kısacası böyle gelişti. Bunun gibi sıfırdan pazara Bak, kazanç getirebilecek web uygulamaları geliştirme için daha fazla video istiyorsanız semantik kodlama, NLP bu gibi yapay zeka fırsatlarından faydalanmak istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Umarım bu video hepiniz için iyi olmuştur, yardımcı olmuştur. Bu arada çok heyecanlıyım. Sonnet 3.7 gelmiş, Cursor yenilenmiş falan. Videoyu uzatmayayım artık, kapatayım. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.